Merhaba arkadaşlar. Videonun açılışını yapmak istedim. Aslında bugün pazar günü. Yani bu videoyu muhtemelen siz cumartesi gününe izleyerek başlayacaksınız. Ama videonun açılışını yapmayı unuttuğumu fark ettim. O yüzden şimdi videonun açılışını yapmak istedim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla Dalay. <laughs> Yıldırımım da var artık soyadımda. Aralık ayında 4 tane video atmayı planlıyorum. Yani aralog atacağım ama benim uyarladığım bir aralog şekli bu. Normalde işte araloglar her gün çekiliyor diye biliyorum. Her gün atılıyor mu bilmiyorum ama her gün çekiliyor diye biliyorum. Ama ben her hafta çekeceğim. Yani 4 tane video atmayı düşünüyorum size. Bu aralogun ilk videosu. Beni ilk defa izliyorsanız ben Damla. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Aralık ayında birazcık böyle hepimize yeni yıl ruhu gelsin istedim. Ankara'da hava birazcık geç soğudu gerçekten. O yüzden de ben yeni yıl ruhuna çok geç girdim. Yani bildiğiniz, nasıl anlatayım size, Kasım'ın sonunda hava soğudu. Çok şaşkınım. Ben Kasım'ın sonunda kaban giymeye başladım. Neyse, uzatmak istemiyorum. Umarım sizin için eğlenceli bir vlog olur. Videoya geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Orada genelde böyle çift videoları atıyorum. Daha vlog değil de böyle çift Ufuk'la beraber videolar atıyorum. Hatta belki siz de isterseniz Ufuk'u da kanalıma ekleyebilirim. Çok eğlenceli bir çocuk. <laughs> Eşim. Çok eğlenceli birisi. Ama oradan beni takip ederseniz orayı çok aktif kullanıyorum. Daha çok hikayelerim, storylerim orada çok aktif. O yüzden de beni oradan takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi biz Ufuk'la Kent Park'a geldik bugün. Ufuk ayakkabı bakacak çünkü spora başlıyor. Bugün şeye bakacağım. Ağaç alacağız, yani yılbaşı ağacı. Çok da yani biraz uyguna getirmeye çalışıyoruz ama ben tabii yani çok büyük bir ağaç istedim.
Tavan boyu 3.10, hatunum benden 2 metre istiyor arkadaşlar.
Ya 2.10 ya da 1.80 almayı düşünüyorum.
Evin boyu.
Biz şimdi Kent Park'a geldik. Tekrardan ben. Şimdi biz eve geldik. Hemen böyle bir çok hızlı bir makarna yaptık. Onu yedik. Ben böyle daha eve tam böyle abajürdür, süs eşyası falan çok almadım, tamam mı? Hala evde eksiklerim var. Neyse dedim, hazırda böyle yılbaşı, yılbaşılık bir şeyim olur. Her yılbaşı geldiğinde o süsleri çıkartırım diye düşünüyorum. Onun için de LC Waikiki'den böyle birkaç parça bir şey aldım. Size onları göstereceğim. Şöyle 3 tane büyük küçük orta ağaç aldım. Peçete aldım. Ya ben bu arada desen peçeteleri çok seviyorum. Normalde de işte atıyorum kahvaltı yaptığımızda da akşam yemeği yediğimizde kendimize de ben böyle desenli peçetelerden koyuyorum. Bunları çok seviyorum. Misafirlerime de zaten hep böyle desenli koyuyorum. Ne bileyim ya, bunlar varken niye diğerlerini kullanalım çünkü bunları çok seviyorum. Hani bazı insanlar kıyamaz ya, yani ben bayağı kıyıyorum.
Diğeri de böyle ya. Çok güzel değil mi? Bu arada bunlar arkadaşlar ne kadar biliyor musunuz? 150 liraydı Elsi'de. Zaten bunların videosunu çekmiştim. Orada da görmüşsünüzdür. Bu da 200 liraymış. Böyle üçlü yılbaşı ağacı. Şöyle 6 tane böyle mum aldım. Bu 300 lira. Böyle 150 liraya tabak aldım. Ben süs tabağı aslında yani. Böyle masanın üstüne koyacağım. Hani görsel olsun diye. Uğrayabilirsek metroya gideceğiz. Orada ağaçlar uygun fiyatlıymış biraz. O yüzden bugün ağaç bakacak yer bulamadık. Akşam da anneannemlere gideceğiz. Onları çok özlemiştik. Bir onların yanına gidelim dedik. Şimdi arkadaşlar temizlik yapacağım. Birazcık çamaşır atmam lazım. Ev çok dağınık. Eğer evde değil de ofiste çalışıyorsam o hafta çok zorlanıyorum ev temizliği konusunda. Yani ev temizliği demeyeyim de hani nasıl anlatayım, yani ev işi konusunda çok zorlanıyorum. Mutfağı toplu tutabiliyorum, salonu toplu tutabiliyorum ama hani daha çok böyle giyinme odamız, yatak odası falan genelde çok toplu olamıyor hafta içi yani. Çünkü 8-5 bilmiyorum, beni çok yormaya başladı. Ya bunu da bir konuşmak isterim. Yani ben büyüdükçe mesela ben aynı iş yerinde kaç sene oldu arkadaşlar? 3 senedir falan çalışıyorum aynı iş yerinde. 3-3,5 sene olacak ve ben ilk işe girdiğimde hafta içi en aşağı 3 gün dışarı çıkıyordum bakın. 3 gün. O zaman 22 yaşındaydım. En aşağı 3 gün. Ve hiç yorulmuyordum. Ya zaten az uyuyordum. Çok aktiftim bilmem ne. Şimdi 26 yaşındayım ve 3 senedir burada çalışıyorum. Şu an şöyleyim. İş bitiyor, ben eve gideceğim. İş bitiyor, ben eve gideceğim. Yani hafta içinde bir, maksimum 2 kez dışarı çıkarım. Yani ve haftada 2 kez dışarı çıkmak beni inanılmaz yorar. Arkadaşlar siz de öyle misiniz? Yani mesela bu kadar yorulabileceğimi düşünmezdim. Birazcık yaşlandığımı düşünüyorum. Eskiden böyle daha nasıl diyeyim yani çok evi sevmeyen, daha dışarıda takılmayı seven bir karakterdim. Çünkü ben sosyalleşmeyi çok severim. Hala da öyle. İletişim kurmayı çok severim. Sosyal olmayı çok severim. Dışarıda gittiğim bir, oturduğum bir kafe beni mutlu eder yani. Hani o etkinliği yapma beni mutlu eder. Ya da gezmek, işte tiyatroya gitmek, sinemaya gitmek. Yani etkinlik yapmak beni mutlu eder. Ama şimdi büyüdükçe gerçekten evin sakinliğini arıyorum. Hani buna evlilik de dahildir eminim. Çünkü kendi evim, kendi düzenim ama evlenmeden önce de artık son böyle bir 3-4 ay ben artık eve gideyim ya. Ben bugün eve geleceğim. Ya annemi arıyordum işte, anne biliyor musun ben bugün eve geliyorum falan. Şu anda hani Ufuk'a diyorum bugün evde miyiz? Evet evdeyiz, evdeyiz, yaşasın falan. Yani evdeki alanımı ve evi çok seviyorum. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Çamaşırlar beni bekler. Sağ olsun Ufuk mutfağı toplamış. Çok şükür. <laughs> O da şimdi spora gitti. Zaten 1-2 saat sonra falan çıkacağız. Ben de o sırada 2 saatte şöyle evi bir güzel toplayayım. İçim şey olsun yani, anladınız mı? Böyle bir pozitifleneyim istiyorum ya.
Evet, temizliği yaptım geldim. Yani temizlik dedim, çok küçük şeyler yaptım bu arada da. Şöyle bir mumluk buldum. Görebiliyor musunuz? Ikea'dan almıştım bunu. Yani mumluğu değil, mumu Ikea'dan almıştım. Şu Ikea'nın mumları oluyor ya. Bunlar ayrı ayrı duruyordu. Annem bana bunun çeyizimi almıştı. Yılbaşında kullanırsın diye hatırlıyorum. Sonra dedim ki ben neden bunu bunun içine koymayayım. Şöyle televizyonun alt kısmına koydum. Çok beğendim. Orayı biraz daha dolduracağım böyle. Şu alana koydum şimdi. Bakın bu TV ünitesi. Böyle yılbaşı temalı bir battaniye almıştı annem bana. Onu da böyle çıkarttım. Pereja'yı biliyor musunuz bilmiyorum. Bunun ben kolonyalarına bayılıyorum. Özellikle bu pudra kokusuna. Ben o yüzden bunun oda kokusunu aldım ama yani aynı performansa erişemedim. Yani bu çok fazla koku vermedi eve bence. Öyle yine bu Ikea'dan aldığım mumlarım vardı. Bu elmalı bunlar. Ya aşırı güzel kokuyorlar bu arada. Bu da şey bizim düğün hediyemizdi arkadaşlar. Bunu şimdilik böyle koydum. Ne zamana kadar burada durur bilmiyorum ama. Böyle hediye bir çiçek gelmişti. Çiçek mi denir, bitki mi denir? Onu da böyle bu köşeye koydum. Yani burası böyle çok hoşuma gidiyor. Bu üçlü mumu ben şamdanlıkları çok beğenerek aldım. Ya buraya çok fazla bir şey koymak da istemiyorum. Çünkü bu sehpaları biz aşırı çok kullanıyoruz. Ama şu orta sehpaya muhtemelen böyle yılbaşı temalı bir şeyler koyacağım arkadaşlar. Yani buraya üstünde, yani burada sadece şöyle bir alan var işte ikimizin fotoğraflarının olduğu. Buraya muhtemelen bir kokina koymayı düşünüyorum. Yine yılbaşı temalı bir şeyler. Şimdi masam da bu şekilde arkadaşlar. Ben genelde masanın üstüne bir şey koymuyorum. Çünkü neden derseniz genelde burada evden çalışırken bu masayı kullanıyorum. Başı için sanırım bunun üstünü de biraz dolduracağım. Yani örtü çok haz etmiyorum örtüden. Ve bunun üstüne bir runner bir şeyler falan koyarım, bilmiyorum artık ne yapayım. Bunları da muhtemelen yılbaşı temalı bir kırlent yapmayı düşünüyorum. Bakınız bugünkü kombinim böyleydi. Pantolonumu çok seviyorum. Bunu LTB'den aldım. Yeni. Bu var ya o kadar eski bir kazak ki size anlatamam yani. Spordan geldi. Şimdi çıkacağız. Annemlere gideceğiz. Şimdi arkadaşlar geldik direkt burada. Bakın burada 2, 10, şu 580 dal. İnşallah çok dallı olur ya. Böyle aldık. Gördüğünüz gibi Ufuk gidiyor. 2.10'u aldı direkt. Ben de şimdi birkaç tane hediye bakacağım. Burada bir sürü ağaç var bu arada. Daha küçükleri de mesela bak şu 180'de 1400 ama benim anladığım kadarıyla bunlar biraz seyrek. Neyse bunları olmadı süsle biraz arttırırım. Merhaba kocacığım. Kocam hemen aldı. Şimdi biraz da süs bakacağız ya. Annem de burada. Bakayım anne. Ya buradaki ağaç aslında uygun da bu şeylerden emin olamadım. Bunlar yine biraz mesela bu 700 liraymış. 36'lı diyor.
Bilemedim ya. Bakalım. <laughs> Bu da dedoşum. Bu da anneanneşim. <laughs> Bu da güzel masamız. Arkadaşlar biz anneannemlerden geldik. Bayağı geç bir saatte döndük. Buna gittiğimizde de biraz geçti. Metroya gittik ya, oradan işte ağaç fiyatları uygun dedim. Sadece işte böyle tam ufuk aldı falan. Sonra benim içime sinmedi. Şey içime sinmedi. Ağaç 210 santim ama 580 yaprak diyordu. Dal diyordu pardon. Ya o da az geliyor. Yani şöyle o ağacı yaptığımda şuraya koyarım. Seyrek ağaç oluyor. Ben o görüntüyü sevmiyorum. Bir de almışken 210 santim 720 dal diye hatırlıyorum. Benim içime sinmedi. Ufuk da dedi ki yani bence bunu alalım dedi. Ben de istemedim arkadaşlar. İnternetten söyledim. Ya bir şey tam içime sinmeyince yapmak istemiyorum ya. Yani riske atma olayını ben hiç sevmiyorum. Ufuk da dedik beğenmezsek seneye bir daha alırız dedi. Ama niye bir daha alıyoruz işte? Bir kere alalım sürekli kullanalım yani. Ya da ne bileyim bundan atıyorum bir 5-6 sene sonra belki yaparız. Beyazını alırız. Atıyorum pembesini alırız. O ayrı bir seçenek katarız ama almışken en iyisini alalım dedim. Öyle. O da biraz kıstı. Bu ağaç hakkında bir şey duymak <laughs> istemiyorum dedi birkaç. Ya kızmadı da yani böyle. Çok oraya gitmek istemiştim. Böyle gidip almayınca da sanırım hevesi kırıldı birazcık. Neyse öyle. Ama içime sinmemişti sonuç olarak yani. O yüzden internetten süs aldım. Aldım da şuraya koyarım. Bugün biraz erken kalktık. Yani normalde 10.30-11'de diyeyim hadi kalkıyorduk. Bugün 9'da kalktık. Çok fark etti bence yani. Gün bize kaldı. O yüzden yarın da biraz erken kalkacağız. O yüzden ben şimdi yatmaya gidiyorum arkadaşlar. Şu makyajımı hemen silmek istiyorum. Şimdi bugün pazar günü Ufuk kahvaltı hazırladı sabah. Sonra işte biz yemek yedik. Ortalığı topladı sağ olsun, biraz mutfağı düzenledi. Sonra o spora gitti. Ben işte kalan çamaşırları attım. Ben ev işi yaptım yani klasik. Hatta bir ara annem, ablam, ben görüntülü konuştuk, kahve içtik beraber. Beraber dışarı çıkacağız. Arkadaşlarımızla bir kahve içeceğiz. Bugün böyle çok safe bir gün oldu. Kamerayı anca açabildim size. Şu kadarcık bir ışık aldım. Tamam mı? Yani normalde benim tripodum var. Kocaman ışıklı. İşte bazen video çektiğimde onun önüne geçip konuşmayı falan seviyorum ama böyle minicik bir ışık bakın şu an çok iyi gösteriyor. Ve gayet de uygundu ve inanılmaz işimi görüyor. İnce maşayla saçımı yapayım dedim. Eskiden ince maşayla yaptığımda böyle saçlarım çok gelin oluyordu. Ama bakın ben bir yöntem buldum ince maşayla. Gelin saçı olmayacak. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Mesela şu önü yapalım. Şu önü ayırdım ya. Önce şöyle bir tur bir kurutayım. Tamam mı? Sonra maşayı şöyle dik tutuyorum. Yani içine almayacağım. Maşayı dik tutuyorum. Saçımı maşanın etrafına sarıyorum.
Bakın. Gördünüz mü? Şimdi bakın bütün saçım bir 15 dakikada bitti. Şu an tabii böyle bayağı şey duruyor değil mi? Böyle hani fazla fazla. Tabii ki de ben bu tarakla açacağım. Şu Elsev'in bu kremi var ya, azıcık da bunu süreyim çünkü saçlarım hala ıslak. Kiko'nun, bilmiyorum biliyor musunuz bu ürünü? Kiko'nun bronzerları, yani bunu bana bir kere arkadaşım almıştı, tamam mı, İtalya'dan kaç yıl önce. O zaman inanılmaz beğenmiştim. Daha sonra bunu birkaç kere aldık biz ablamla. Sonra da arkadaşlar stoğu hiçbir yerde bulunamadı. Yani stoğu bir ara çok uzun bir süre gelmedi. Hemen bu 201 bendeki, hatta TikTok'ta 200 ile 201'ini karşılaştırdığım bir şey var. Ben bunun rengini çok beğeniyorum. Hatta size şöyle bir göstereyim şurada. Bakın. Missha'nın Juicy Pink'lerini bilirsiniz. Bunların bazılarının rengi hem uçup gidiyor hem de az pigment veriyor. Ama arkadaşlar bu rengi bakın. RD01. Bakın bu Missha'nın bu rengini bir deneyin. Bu inanılmaz pigmenti yüksek bir allık ve inanılmaz renk veriyor ve bütün gün kalıyor. Yine bu Missha'nın Juicy Pink'lerinden bu highlighter. Bu da PK01. Bakın ben şöyle uyguluyorum ikisini. Buraya highlighter'ı sürüyorum. Bazen buraya kafama göre. Bu ikisini birlikte karıştırıyorum. Çünkü en iyi böyle oluyor bence, sonuç veriyor. Highlighter eğer sonradan sürersem allığı kapatabiliyor. Onu sevmiyorum. O yüzden böyle. Bir de bakın şuraya kadar çıkartmayı çok severim ben allığı. Çünkü yüzü böyle yukarı çekiyor. Dudak kalemini size göstermek istiyorum. Eminim kullanan vardır diye tahmin ediyorum. Bu Emily'nin 203 numarası. Bakın ben bundan başka dudak kalemi kullanamıyorum. Yok. Yani olmuyor. Denedim ama olmuyor. O yüzden buna aşığım. Bunun rengine aşığım. Bu tam dudak rengi. Şöyle size göstereceğim. Ben sanırım bugün Velvet Teddy süreceğim. Çünkü makyajımı da biraz böyle pembemsi yaptım. Yani şu an çok ışıktan gözükmüyor ama bir tık böyle hafif bir şampanya rengi yaptım. O yüzden şöyle Velvet Teddy'den kullanacağım. Nasıl oldu sizce makyajım? Makyajım bitti. Birkaç ürün var size bahsetmek istediğim. Bir tanesi bu kreminin nemlendiricisi arkadaşlar. Bunun en sevdiğim olayı ne biliyor musunuz? Ucu şu şekilde. Bakın. Ucu bu şekilde ve şöyle sürüyorsunuz. Ben böyle kreme el atmayı hiç sevmem. O yüzden bunu böyle bu şekilde sürmeyi çok seviyorum. Ve bu ürün uygun fiyatlı, özellikle kullanmak istedim. Sivilce yapmadı bende. Ne kadardır kullanıyorum? 3 hafta olabilir. 1 ay da olabilir. Emin değilim. Ama ben bu ürünü çok beğendim. Alacaksanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Benim cildim bu arada karma. Çok da güzel nemlendiriyor benim cildimi ve böyle nasıl biliyor musunuz? Su bazlı bayağı. O yüzden hoşuma gitti. Estee Lauder'ın bu Double Wear fondöteni. Bunu zaten duymuşsunuzdur yani. Bunu genelde gelin makyajlarında kullanıyorlar. Çok güzel bir fondöten. Buna bayılıyorum. Bir tanesi de bu MAC'in Studio Fix'i.
Ben normalde bunu nişanım için almıştım. Bu da düğünümde, iki düğünüm oldu benim. Bir tanesini de ben yaptım makyajımı. Orada kullanmak için almıştım bu Estee'yi. Bu Studio Fix birazcık matlaştırıyor cildi. Bunun yapısı çok güzel. Bakın bu mükemmel bir fondöten. Yani bence bunun üstüne çıkabilen fondöten yok. Benim kendi yorumum. Daha çok deneyimlemeyim belki. Hani illaki buna eş olacak bir fondöten vardır ama şu an benim favorim bu arkadaşlar. Estee Lauder'ın Double Wear'i. Ben normalde bu ikisini günlük kullanmıyorum. İşte özel günlerde falan kullanayım diyordum. Normalde de işte Maybelline'in birkaç tane fondöteni var. Zaten her gün fondöten kullanmıyorum. Ya yüzüme concealer yayıyorum ya da işte böyle daha hafif BB krem, fondöten falan kullanabiliyorum ama çok nadir. Sonra dedim ki bir dakika. Neden dedim ben bunları günlük kullanmıyorum yani. Ben de var ve özel gün mü bekleyeceğim dedim. Kendime biraz sinirlendim. O yüzden günlük hayatta böyle cildimi çok güzel görmek istiyorsam, mesela bugün öyle görmek istiyordum. Bu ikisini karıştırarak kullandım. Bu tek olduğunda çok mat yapıyor bence. Nişanımda ben kullanmıştım, iyiydi. Ve bence görsel açıdan da çok iyi. Fotoğrafta falan çok iyi gösteriyor cildinizi. Ama günlükte bununla karıştırarak daha iyi oluyor bence. Bunu da bitirmeye çalışıyorum o yüzden. Çünkü var, niye kullanmayayım? O yüzden karıştırıyorum. Normalde buna tek başına bayılıyorum yani. Bu da hemen bitsin istemiyorum, öyle söyleyeyim size. Son zamanlarda bu rimeli kullanıyorum. Ben normalde hiç değiştirmem. Rimelim teleskopiktir. Bunun mavisi ve siyahı da var ama en sevdiğim bu benim. Ama son zamanlarda böyle nasıl anlatayım size? Ya zorlanıyorum kirpiklerimi çıkartmaya ve kirpiklerimde ağırlık hissediyorum. Ama bu hiç kirpikte ağırlık yapmıyor. Yani günlük hayatta bence bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada size bir şey soracağım. Bir kendime bakıyorum, bir kameraya bakıyorum. Hangisinde daha iyi hissediyorsunuz? Şu an mesela kameraya bakıyorum. Şu anda kendime bakıyorum. Yani bunu da videonun altına yazarsanız bana yardımcı olmuş olursunuz diye düşünüyorum. Oje sürmeyi yine unuttum, yine unuttum ve yine unuttum. Of. Arkadaşlar saçımı tararken kırdım ben bunu. Artık bunu gösteremeyeceğim. Sen şöyle bir git. Şimdi size duş sonrası birkaç kullandım. Tabii burada hepsi yok da duş sonrası kullandığım birkaç ürünü göstereceğim. Bir tanesi arkadaşlar, duştan hemen çıkar çıkmaz ben cildime bu hyaluronik asiti kullanıyorum. Ya bu var ya, o kadar iyi ki ben bunu kullanmadığımda mutsuz oluyorum yani. Cildim çok fark ediyor. Bu hyaluronik asit inanılmaz güzel. Ya bu Creamco'nun bu serumundan çok memnunum. Koltuk altı rolon olarak ben ya Isana kullanıyordum ya da bu Watsons'ın bunu deneyeyim dedim. Buna bayağı bayıldım arkadaşlar. Yani böyle terletiyor ama koku yapmıyor. Terletiyor dediğim tam olarak terlemiyorsunuz ama böyle sıfır terleme de benim hoşuma gitmiyor çünkü sağlıklı gelmiyor. Bu hem hafif terletiyor. Oradan bana doğallığı veriyor. Hem de böyle kokusu çok güzel bir koku. Yani bunu ben çok beğendim. Buna bence bakabilirsiniz. Sizi bu ürünle bir tanıştırmak istiyorum. Bu ne biliyor musunuz? Topuk balsamı. Şimdi ben yazın sürekli topuklu ayakkabı giyiyorum. Ve bu yazda çok fazla kendi düğünüm bilmem nem zartım zurtum olduğu için çok fazla topuklarım çatladı. Yani bak, topuğunuzu nemlendirmek istiyorsanız bence bu ürüne bakabilirsiniz. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bakın bu da şöyle. Şöyle bir ürün.
Ve burası krem. Yani hiç elinizi sürmeden şöyle sürüyorsunuz. O yüzden kullanımı da çok rahat. Buna bir bakın derim. Ya duştan çıkar çıkmaz ben hemen makyaj öncesi böyle Blistex'i çok seviyorum. Bunu çok seviyorum ya. Ve en sevdiğim biberiye suyu ya. Bu Bade Natural'in ben her şeyini çok seviyorum arkadaşlar. Bu markayı biliyor musunuz? Bu markayla tanışın. Bu bir Türk markası ve ben her ürününden çok memnunum. Bu biberiye suyundan da çok memnunum. Bunun bir küçük versiyonu da vardı. Ben sanırım aynen 100 milimini aldım. Bir de 30 milim mi vardı? 50 milim mi hatırlamıyorum. Ben bu üründen çok memnunum. Saçımı da uzatıyor. Çok seviyorum yani. Bir de şişesi cam ve çok uygun fiyatlı bir ürün. Bence buna bakabilirsiniz. Bunu ablam vücut peeling diye almış. Şu pürüzsüzleştirici yazıyor. Onu biz peeling diye okuduk ikimiz de. Böyle krem ama butter gibi de. Butter gibi bir krem. Böyle yoğun da bir krem gibi ama bilemedim ve bunun kokusu çok ağır geldi bana ya. Yani coconut çok ağır bir koku. Ama yapısını çok beğendim. Demin gösterdim zaten. Ben bunu bakın çok seviyorum ya. Duş sonrası da sürüyorum. Saçıma şekil verdikten sonra da sürüyorum. Pantene'in Hindistan cevizi yağını değil de argan yağını çok seviyorum. Onu bulamadığım için bunu almıştım. Bunu da sevdim ama benim favorim bu markanın argan yağı. Burası da böyle bir garip olmuş. Neyse. Araya ekledim. Bakın saçım işte böyle oldu ince maşayla. Arkadaşlar size kombinimi göstermeye geldim. Şimdi üstüme böyle bir kazak giydim. Krem ekru. Altına da böyle bir etek giydim. Bu kazak biraz daha uzun olsa daha iyi olurdu. Ama şu an içime sindiği için değiştirmeyeceğim. Böyle bir çorap giydim. Böyle bir çorap. Ay hemen çıkmadan bunu göstereyim dedim. Parfüm olarak bunu kullandım. Bu arada arkadaşlar Victoria's Secret Bombshell'in muadili diye biliyorum. Ben çok seviyorum bu kokuyu. Ay çok şey olduk. Biz hazırlandık arkadaşlar. Şimdi Ufuk'la bir nereye gidiyoruz Ufuk?
Önce panora.
Panora değil, Kuzu Efekt. Önce yemek mi yiyeceğiz?
Yani önce alışveriş, sonra yemek, sonra çay ve tatlı.
Tamam. Sonra yemek. Evet. <laughs> Şimdi One Tower'a geldik.
Selam.
Mr. D'ye gideceğiz. Şöyle geldik, şundan aldık. Gold'ları beğendim ama sanırım şuradakilere de bir bakacağım. Şimdi böyle bir yastık aldık. Böyle şöyle yastıklar da var. Şu ağacı da beğendim ama ben sanırım şundan alacağım. Şimdi böyle kapı süsleri vardı. Bundan aldık bakın. Şu kapı süsünden. Bakın Ufuk komiklikler, şakalıklar bir şeyler yapıyor.
Alsana.
Şimdi bunlardan aldık arkadaşlar. Bir tane bu. Bir tane de şöyle gold aldık. Dur, gold hangisi bu? Bundan aldık. Ben şunu çok beğendim bakın. <laughs> Arkadaşlar eve geldik. Şimdi size Mr. D'den aldıklarımı ben göstermek istiyorum. Arkadaşlarımızla çok güzel oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Gerçekten çok güzel bir gündü. Şimdi bakın. Hazır mısınız? Şimdi ilk olarak böyle bir yastık aldım. Ondan sonra bu yastığın yanında bir de şöyle bir yastık aldım. İki tane yastık aldım. Bir de kırlentlerime kılıf alırım. Yine onlar da ya yılbaşı temalı olur ya da böyle tek renk bir şey olur daha uyumlu olsun diye. Onları da değiştirmem. Bunlar salondaki koltukların üstüne koyacağım muhtemelen. Kaçma kovalamam senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. <laughs> Ağacın üstüne şöyle bir ışık aldım. Şimdi aklıma geldi, bunları orada denemedik. İnşallah sıkıntılı değildir. Bakın. Şöyle. Vallahi yılbaşı ruhum geldi ya. Ankara o kadar geç soğudu ki yine söylemiştim size. O yüzden bu yılbaşı ruhuna giremedim yani hava soğumadığı için. Daha yeni giriyorum. Zaten aralığın artık ikinci haftası. Şöyle beyaz ışık aldık. Işık, ağaca dolamalık bir beyaz ışık aldık. Bu 5.2 metreymiş. Bu da 4 metreymiş arkadaşlar. Aa, şu an neyi fark ediyorum? Biz ağacın üstüne yıldız aradık. Yıldız bunun içinde varmış. Ben muhtemelen böyle aldım. Neyse. Of, şimdi hangisini takacağım kafam karıştı. Bir de bunu almıştım. Şimdi bu yıldızı mı koysam bunu mu koysam hiç emin olamadım. Neyse muhtemelen bunu koyarım ya. Şunun kadifesinin güzelliği. Bu da 325 liraydı bu arada arkadaşlar. Ya ağacı genel olarak böyle yeşil, kırmızı, gümüş ya o tarz yapmak istedim. Ve hepsi bunun içinde olduğu için açıkçası direkt bunu böyle almak istedim. Bakın bunlar bayağı uygundu. Böyle kurdeleler aldım. Şu küçük küçük yine ağacın üstüne takarım diye. Bu da böyle üçlü. Hatta bundan arkadaşlar bak iki tane almışım. Yani bunlar uygun fiyatlıydı. Şöyle bir şey almışız. Bunda da hem kurdele var, hem zil var, hem top var. Hepsi var yani. Hatta ya bunu çok beğendim. Böyle kadifeydi bakın. Böyle bilmiyorum hoşuma gitti yani. Kadife kadife. Evlendik evleneli ne daha paspas aldım. Geçen onun farkındalığına vardım. Ne de kapı süsümüz var ama yılbaşı için kapı süsü de aldık efendim. Bir iki olmazsa olmaz şunlardan aldım. Bunların ismini bilmiyorum ama şunu ağaca dolarım dedim. Bunu da belki o gün evin bir yerine, boynumuza bir yere geçiririz işte öyle. 2691 lira vermişiz bunların hepsine. Bir kere süs alıyorsunuz. Her sene istersen farklı bir şey ekliyorsun ama ya yıllarca bu süsler dönecek yani. Hani eskitirse atarız ama yani öyle kolay kolay bunlar eskimiyor. Ağaç zaten hiç eskimiyor. O yüzden de iyi bir şey almak istedim yani. Alayım birkaç sene kullanayım. Hani sıkılırsam belki atıyorum beyazını alırım, pembesini alırım ama hani o ağacı ben biliyorum beni rahat bir 10 sene götürür. Öyle bir ağaç aldım. Şu yıldızı nasıl görmedik ya?
Hayır bir de tek kişi değildik. Orada kaç kişiydik ya? İloş da görmedi, Kardelen de görmedi. Niye görmedik kızlar? Yüz temizliği yapacağım. Sizi de yanımda götüreyim diyorum. Yüz temizliğimizi de yapalım. Bu ilk Aralog'un vlogunu kapatalım istiyorum. Öyle. <laughs> Biraz da hatta Ufuk'un yanına gideyim. Ufuk'a şu olaydan bahsedeyim durun sizdeyken. Şimdi Ufuk sana bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum ben.
<laughs> Geyikli battaniye. Neyse. Şimdi biz Mr. D'ye gittik.
Evet.
Uzun bir süre yıldız aradık ya.
Evet.
Yıldız bulamadık. Hatta yıldız bulamadığım için ben bunu aldım ya.
Ben sonradan hatırladım. Bence Yıldız o torbanın içinde vardı.
Aşkım bu torbanın ortasında kocaman yıldız varmış.
Cahilliğin gözü kör olsun.
Ne yapacağız? Şimdi bunu mu takacağım?
Bunu asacağız, bunu da altına asacağız. Bence güzel olacak.
Hayır ben bunu, hayır bunu seneye mi takacağım? Ben bunu daha çok beğendim.
Bu asamayız ki. Bunu kapıya asalım.
Hayır hayatım bak buradan geçirmeli ya. En yukarı bağlarız bunu. Çok rahat bağlarız.
Bence kurulum yaparken bunu tartışalım. Çok güzelsin ama kurulumu yaparken bunu tartışalım.
Üzüldüm ama. Ama üzüldüm.
Üzüleceğim bir şey yok. Çok para vermedik ki.
Canım sağ olsun mu?
Evet.
Canımıza değsin değil mi?
Evet.
Ha, tamam.
Kesemize bin bereket. Rabbim daha çok versin. Gördüğünüz günden bırakmasın.
Ah.
Amin.
Ah. Şimdi yüzümü yıkamaya geldim. İlk olarak bununla makyajımı çıkarmayı düşünüyorum. Bundan daha iyi bir yüz makyaj temizleyici bulursanız benimle paylaşabilir misiniz? Kaç markanınkini denedim. İstediğim gibi göz makyajı çıkartmıyorlar arkadaşlar. O yüzden de bilemiyorum. Size bir sormak istedim. Evet, şimdi yüzümü yıkayacağım. Ben hep önce bir çift aşamalı temizlik yapıyorum. Bu kozmetik yağıyla. Benim yıllardır arkadaşlar kullandığım bu Serenes var. Yüz yıkama jelim bu. 2020'den beri bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Şu dijital fırçalara geçemedim. Bildiğiniz böyle bir fırçayla fırçalıyorum. Bakın bunu bir 4 senedir keşfettim. Benim cildim karma, hatta biraz yağlıya dönük. Bu serumsuz yaşayamıyorum. Yani hele ki hava değişimi yaptıysam, başka bir şehre gittiysem, işte nem varsa bilmem ne. Ankara biliyorsunuz çok kuru. Nem varsa falan ya bu beni kurtarıyor yani. Size bahsettiğim bu kremi uygulayacağım. Kolaylığını çok seviyorum. Böyle yayıyorum. Bakımımız bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Araloglarda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok dikkat edin.